Arkadaşlarımız Ufuk'un sırası geldi. İkinci bölümümüzü oynuyoruz. Şu anda e, e, arkadaşım sabırlı biraz. Sabırsız. Heh, öyle saldır. E, elementleri de topla, böyle element görürse topla, tamam.
Tamam.
Düşmanlara dikkat et. Düşmanlara hiç aldırma sen. Sen git zaten altı şeyini almışız.
Tamam.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Bunu kapatsana. Bir dakika arkadaşlar. Bir yanlış bir şey yapmışız. Onu başladım.
Bir, iki, üç.
Ha, arkadaşlar tamam, hatamızı düzelttik. Bundan başlayacağız. Ay çok oynattım Ufuk. Ufuk çok oynattım elimi.
Ha.
Lloyd arkadaşımız ilerliyor. Zıplasana.
Aa.
Ay çok teşekkür.
Doğrudan öldürdüm.
Bakın Lloyd'un elementi şurada gösteriyor arkadaşlar. Doğa. Yani herkes, yani Lloyd'un elementinin olmayacak, olmayacağını söyleyenler kaybetti. Nihahaha.
O kadar da girmek olmaz. Oo, cool.
Tamam, e, ateşte buzu topla derken heh, ateşte buzu topla. Çabuk çabuk, düşman geldi. Tamam, sen düşmana ab buzu gördüm, buzu gördüm. Tamam, sadece ateş kaldı. En sevdiğim element yok oldu.
Ay.
Ufuk en sevdiği elementi bulamadan öldü. Tamam hadi devam.
Aynı maçta oynayalım.
Tamam, başta oynayacağız zaten. Ya Ufuk sen ne yaptın? Devama tıklasaydın.
Tamam tamam. Bundan olmaz.
Tamam hadi.
Bunu fazla...
Hah, bir dakika hemen vuruldu.
O kadar da bakmayın. Ateş.
Ha, ateş ateş. Pis ateş. Orada da var, orada da var. Hangisi şanslı?
Ben bunu seçtim. Geber.
Tamam, orada yıldırım işte buzmuş. Tabletten görmek biraz zor da.
Yıldırım. Aa.
Niha. O sana vurdu hep. Bir tane daha vuruldu mu işi bitti Ufuk.
Aa.
<laughs> Komiksin valla.
Allahu Ekber.
Ufuk kaç kaç. Ufuk düşmanlara karışma. Ufuk düşmanlara karışma. Düşmanlara kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ya kaç diyorum sana. Oradan oradan da oluşuyorlar. Bak ya. Kaç kaç. O çok güçlü. O çok güçlü. Kaç.
Ya olmuyor.
Ufuk kaç.
Olmuyor.
<laughs> Öldün Ufuk, öldün.
Lan! Öldü valla. Ya o kim ya?
Ben aa çık, çık oradan.
Aa.
Kapadı tıkla. Hıh, neyse gerek kalmadı. Oraya tıkla.
Ya bu ne ya?
İstediğini seç. İstediğini seç. Bir tane ama aklım var. Heh, tamam bitti. Sağlık seçti.
Ya o neydi dostlar ya? İki dakika yine gebertti.
Yo çok güçlü.
Adı ne ki?
Ben bilmiyorum.
Garmadon mu?
Dedemin körü.
<laughs> Dedim gibi.
Hemen Ale. Kay. Kay koşuyor.
Ben ne dedim az önce? Elimin körüdür.
Zeyn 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 Zeyn.
Ufuk ben ne dedim az önce?
Kafayı yeme.
Hayır hayır ne dedim sence?
<laughs> Elimin körü.
Elimin körü demedim mi?
Evet.
Ama benim ağzıma böyle derken sanki dede diyorum. Allah korusun tabii dedemizi öyle dememeliyiz.
Ha ha. Altın ninja. Acil zamanı.
Herkes ağzıma dedemin de, e, diyor sanıyorum.
Altın ninja.
Arkadaşım ilk defa altın ninjasına ulaştı.
Gel lan buraya.
Tamam.
Adamı uçurttum oradan oraya.
Resmen.
Huu. Aa bu kim lan? Sen kimsin lan?
Aa geldi.
Onu da geberttim. Oh.
Çünkü altın ninjasın.
Aynen hiçbir şey bana olmaz.
Ah bir tane daha element, iki tane element topladım mı e, kurtuluyorsun. Yani şey yapıyorsun sen sevu. Ha bir tane e, şey bir tane daha element topla. Bir tane daha element bul. Ah bir tane daha vuruldum mu öldün. Ve Ufuk'a iyi geceler diyelim.
Hayır, iyi geceler demeyelim.
Bence de iyi geceler <laughs> diyelim.
Ya dostlar.
Birkaç dakika dinlenmekten sonra yapalım. Dur arkadaşım seçsin. Bence seç. Seç.
Hmm, güç. Oh, yeah, çok iyi.
Tamam. İki tane hakkın kaldı.
Sen de.
Tamam. Ee, arkadaşlar birkaç dakikadan sonra geri dön baştan. Evet arkadaşlar birkaç dakikadan sonra devam ettik.
Hadi. Ha yine bu bölüme geldik.
Arkadaşlar bu biz altın alana kadar bununla devam edeceğiz. Belki uzun da sürebilir. Sürecek zaten.
Ha, kol. Hemen direkten kol.
Yine kol geldi.
Ya niye kay geldi?
Kola, kole, Coca-Cola. <laughs>
Kol, kol, Coca-Cola, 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 kol.
Ah bir kere daha vuruldum öldü. Ufuk öldün sen.
Sen ya Demir niye böyle oldu ya, anlamadım.
Çünkü oynar, sen düşmana doğru gidiyorsun hep. Ha şey e, buzu alsana orada. Heh, ah.
Allahu Ekber, öldük.
O silah şeyi koptu. Hı.
Öf.
Gir gir.
Bir maçta maçta.
Ya ne yapıyorsun?
Ya öldüm ha, ne yapayım?
Düşmandan kaçsan ya da sen elementleri. Ee, düşmanları öldürmeye çalış, en doğrusu o. Çünkü öyle bir altını alabiliriz. Yoksa bölüm sonsuza kadar devam eder.
Geber. Kol. Kay. Dur. Kay'ı da alamadım. Aldım.
Tamam.
Kay.
Düşmanları da öldürmeye çalış.
Tamam.
Önüne gelen düşmana yüz tekme. Tamam.
Altın ninja zamanı.
Ya da değil. Altın ninja bırtı. <laughs> Altın ninja bırtı. Altın renkte. Alsana.
Altın ninja go!
O Ninjago'dur.
Şimdi yok. Geber. Bunun kim olduğunu herkes biliyordur artık. Lloyd.
Evet çünkü Golden Lloyd yazıyor üstte.
<laughs> Evet.
O da bitiyor.
Sen kimsin?
O da bitiyor. Na na nay nay. Na na nay nay no. Na na nay nay nay. Na na nay nay no. Na na nay nay nay.
Benim ölmemi mi istiyorsun ya? Ne kadar şeysin.
Hadi bay bay. Hadi bir kere daha vurdun mu ölüyorsun.
Lan!
<laughs> Oğlum komiksin ha.
Elektrik zamanı.
Aa, geldi geldi geldi.
Alev zamanı.
<laughs> Hadi o zaman. <laughs>
<laughs>
Hadi yap yap. Üç tane şeyim var. Bence onu doldur. Bence onu doldur. Dört canın oldu. Tamam, bir tane hakkın kaldı.
Tamam, çok iyi. <laughs>
<laughs> Tamam hadi.
Allahu Ekber.
<laughs> Kolay gelsin. Ya bu yılanlardan nefret ediyorum ya.
Ben de. Allah.
Ağzı açık. <laughs> Her şu yılanın ağzına bakın. Her yılanın ağzına yıl ağzına. Bu
Ben, ben sen daha fazla yılanlardan nefret ediyorum ya.
Ya! Bu dövme zamanı.
Ya bunlar ne kadar saf taş ordular, ne kadar saf.
Neresi saf?
Ya gidiyor tenisini öldürüyorlar Allah'ım.
E, cidden galiba kör olmuşlar.
Daha çok gençler.
Galiba kör olmuşlar, önlerini göremiyor.
Geber.
Hadi bay bay.
Buz.
Sana da bay bay. İki tane canın kaldı.
Ya beni mi savunuyorsun onları mı?
Ha seni.
Geber.
Bir tane canın kaldı.
Ay ustası Kay.
Ya <laughs> hep arkadaşlar bunu fark ettiniz mi? İki kere alev geldiğinde hemen o Ufuk ölüyor. Ay şu anda bronzdayız. Ee,
Evet. Yine Kay olduk. Yine Lloyd olduk. Lloyd'dan bıkmak üzereyim.
çünkü Lloyd daha da önemli canım benim.
Çok önemli hayatıma.
Canım benim.
Ya biz de biliyoruz ha. Bilmiyoruz. Geber Lloyd. Seni öldüreceğim. Lo Kay Kay Kay. Benim Kayım. Alev atıyor. Bakın. <laughs> Alev uçuyor lan. Lan.
Alev, Alev dedesi, Alev.
Ya toprak. İzleyin.
Aa, altın galiba şey çıktı. Ha daha buz elementi varmış. Git buzu al.
Buze. Buze.
Orada. Oradaydı. O ateşmiş.
Alevine.
A- ateşi ilk defa buza çeviren salak benim ha. Salak değil de şapşik. Hı.
Yine öldüm. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar gene mola başla. Evet arkadaşlar moladan sonra geri döndük.
Evet.
Geri döndük.
Ya niye bir tane oldu? Ben üç tane yapacaktım.
Çünkü bir taneydi. Allah Allah. Oho daha çok var. Arkadaşlar daha bu bitene kadar.
Aynen daha bir tane daha. İyi ben öldüm. Aa yine Lloyd, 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 Lloyd. O buz.
He. Pis buz. Tamam gidip şey alsana. Kayı.
Kop.
Kay orada. Kay orada hapsedin.
Kay.
Hadi yıldırım kaldı. Yıldırımı da bul.
Kay. Geberin lan. Kimse Kay'a el tutamaz lan. Kay. Yıldırım.
Ot. <laughs>
Altın Ninja'ya gitmek lazım. Altın Ninja.
Altın ninja yerine bırt geliyor.
Altın Ninja. Vaa!
Go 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 ninja go.
Vaa!
Ya düşmanları öldür ha, enerjini boşuna harcıyorsun.
Vaa! Tamam.
Heh, gene eski durumuna dönüyor. Ha bir can, kaç can kaldı? İki.
Geber.
O adam öyle kafasına göre vuruyor ha.
Aa. Ya bu, bu nedir ya? Öl tenisi niye öldürdü?
Tamam, speed low yap.
Ee,
Bence şey harca cana can can.
aynen. Son bir tane kaldı. Bunu yaptıktan sonra full can olacağım.
O yirmi tane düşman öldürmen gerekiyor oyunun bitmesi için.
Öldürürüm.
Emin misin?
yirmi düşman mı? Emin misin? Sen emin misin?
Emin. Emin.
Tamam o zaman ben yirmi tane düşman öldürürüm. O yine ateş oldum. Ya ben bu ateşi çok seviyorum. Acayip seviyorum.
Sevmenin nedeni ne söyleyebilir miyim?
Yıldırım.
Sevmenin nedeni ne?
E, sizi çok seviyorum. Sevmemeni çok sevmeyin.
Sevmenin nedeni çok seviyorum. <laughs> Çok garip olmadı mı?
Aynen. Çok garip oldu. Ya bak.
Buz nerede? Buzda toprak. Ha buz. Ha o buz değilmiş.
Elektrik. O adam ne güzel. Tam bu kafasına bir elektrik.
Aa buz.
Buz.
Hadi toprak nerede?
Zeyn zeyn zeyn.
Toprak kardeş neredesin? Toprak. O, aşağı inmeyin.
Buz.
Arkadaşlar size bir uyarı. Bu oyun oynamak istiyorsanız ne, ne, Ninjago'ya gireceksiniz. Ee, e, ama şey o yılan boğazlarının içine girmeyeceksiniz ve uçurumlara gitmeyeceksiniz. Vallahi resmen ölürsünüz. Sonra demeyin ben neden Kıracı dinlemedim. Allah Allah.
Aynen.
Hı. Toprağı alır almaz öldü ya.
Ya bu adamlar iki, iki dakikada bir iş yapıyorlar ya.
Hadi.
Hadi.
Eh, daha sekiz tane düşman öldürmüşsün.
E bu sefer öldüreyim hadi.
Tamam hadi hadi.
Çok onlar çok kaşındılar. Biraz kaşıyım onları.
on bir dakika oldu ya.
<laughs> Allah. Gel lan buraya. İki dakika nasıl yaptım?
Bence sen çok düşman öldürmelisin. Çünkü ancak yüklenir. Ben bir de e, gider eve giderken şey olacak ya.
Heh, altın ninja geliyor. Yolda altın ninja. Altın ninja yardıma geliyorum.
Altın Ninja İstanbul'dan geliyor alanla. Ya oğlum o.
Tam havaalanında. Altın ninja. Sen kimsin lan?
Go go go. Ha?
Gel lan buraya.
Ama sen bu enerjini boşuna harcıyorsun. Bence düşman geldiğinde yap. Bak hemen enerjin bitti. Kaç düşman oldu? dokuz düşman öldürmüşsün. Heh, bir tane daha vurdun mu öldü.
Kaç.
Kaç kaç sen bence en iyisi kaç.
Kol yaptığımızda ne oluyor?
E toprak oluyor.
He, kol yaptığımızda can değişiyor mu?
Hı hı. Hı.
Bir buna değiştirdik. Full oldu. Bir, bir de buna.
Evet artık onları harcayabilirsin.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Ya oyna gene oyna. Bakalım kaç kalmış. O bir tane kalmış.
Bir kere oynayayım mı? Bir kere bir tane adam öldüreceğim.
Ha, hayır bak bir tane adam öldür sonra kendini öldürmeye çalış.
Tamam.
Ha, dur gel. Dur bekle. Bekle bence.
Aynen ben
Ha buz oldu hemen ya. Önünde çıktı değil mi? Ah bitti. Tamam, kendini öldürmeye hazır olabilirsin artık.
Nerede? Hayır hayır ben devam edeceğim.
Tamam o zaman.
Dostlar hepsini geberttim bakın. Ne güzel kartel bir oya.
<laughs> Oğlum çok komiksin ya.
Oo, nereye kaçıyorsun? Nerede mi?
Doing.
Altın ninja.
Oğlum beni korkuttu. Altıma işedim.
Altın ninja zaman.
Değil.
Geberin lan. Ne oldu lan? Kime geliyorsun sen? Gel bakayım buraya.
Gene Lloyd oldun.
Lloyd çok sever. La Wing'e otuz otuz.
Benim en sevdiğim Ninja Lloyd. Sebebi çok güzel rengi var.
E ben Wing'se kırmızı.
Yeşil.
Wing en sevdiğim renk kırmızı olduğu için. Ve a, ismi çok güzel olduğu için.
Benim en sevdiğim
Kai.
Lloyd da güzel bir isim. Çok bulunmayan bir isim.
Çok.
Hey arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. İyi günler. Aa, dur arkadaşım şey yapsın. İki tane daha arttırsın. Arttır. Speed now diyor.
E, tamam arttıralım. Şimdi
Ee, ben bir tane arttır, bir tane de onu arttır ya Allah. Neyse arkadaşlar, hadi iyi günler, iyi oyunlar.
e, bir şey söyleyeceğiz. Belki bir gün daha birlikte çekebiliriz.
Belki yarın da olabilir. Bugün artık da.
Evet, videomuzu çekebiliriz. Bugün cumartesi. Yarın da çekebiliriz.
Hadi iyi günler, iyi oyunlar.
Belki.